Sevgili arkadaşlar merhabalar. Cümlenin öğelerinin ikinci videosuyla sizlerleyiz. Ben Turan Hocanız. Arkadaşlar bu videomuzda cümlenin öğeleriyle ilgili soru çözümleri yapacağız. Şimdi birinci sorumuzu ele alalım. Arkadaşlar yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemden etkilenen öge yoktur? Eğer sevgili arkadaşlar sizlere eylemden etkilenen öge yoktur diyorsa bilin ki neyi istiyordur? Nesneyi istiyordur. Hadi bakalım arkadaşlar. Peki nesne hangi sorulara cevap verirdi? Şu sorulara mı cevap verdi arkadaşlar? Kimi, neyi ve ne sorularına cevap verirdi. Şimdi bakalım. Tabii bakın bu soruyu şöyle de çözebilirsiniz arkadaşlar. Yüklemi bulursunuz. Yüklemden önce onu sözcüğünü getirirsiniz. Eğer onu sözcüğünü kabul etmeyen bir yüklem olursa ne olur sevgili arkadaşlar? Nesne almamış olur. Peki hadi bakalım. Yağmur yağdığı için dün gece baraj taşmış. Taşmış yüklem. Peki niçin taşmış? Yağmur yağdığı için. Ne zaman? Dün gece. Taşan kim? Baraj. Peki onu taşmış oluyor mu arkadaşlar? Bakın onu kelimesini almadı. Almadığı için o halde cevabımız A şıkkı olur. Diğerlerine bakalım arkadaşlar. Onu dökmüş oldu mu? Oldu. Peki onu yığmışlar. O da oldu. Onu arıyordu. O da oldu. Onu seyrettim. O da oldu. Ya da sevgili arkadaşlar bakın kimi neyi sorularını sorarak da cevap bulabilirsiniz. Hadi bakalım. Neyi seyrettim? Yıldızları. Neyi arıyordu? Çocukları. Neyi yığmışlar? Kütükleri. Neyi dökmüştü? Elindeki suyu. Bakın ne oldu sevgili arkadaşlar? Bunlar neyi kimi sorularına cevap verdi. O halde doğru seçeneğimizin A şıkkı olduğunu görmüş olduk. Peki arkasında bir diğer sorumuz ne diyor? Bu cümlede ki altı çizili e, cümlenin hangi öğesidir demiş. Altı çizili olan sözcük. Arkadaşlar bakın biz ne demiştik? Dedi ki eğer ismin i halini alırsa nesne olur. Bakın i halini alırsa nesne olur. Peki şimdi bakalım ne dedik? Dedik ki e, d, den hal eklerini alırsa ne olur arkadaşlar? Dolaylı tümleç olur ya da yer tamlayıcısı. Bakalım kamyona sonunda A mı var? Evet. Peki nereye yüklemiş? Bakın hangi soruyu sorduk arkadaşlar? E sorusunu sorduk. Nereye sorusuna cevap verdiği için cevap seçeneğimiz Diyarbakır olacaktır. Bu kadar basittir. Peki geldik bir diğer soru. Arkadaşlar diyor ki yüklemi doğru bir şekilde gösterilmemiştir. Bakalım. Güneşin dağların arasında doğunca beni hatırla. Arkadaşlar hatırla dedi. Evet doğru olarak kabul ediyoruz. Peki terk etmek. Arkadaşlar terk etmek bir deyimdir. Sözcük öbeğidir. Sözcük öbekleri ayrılmaz. Doğrudur.
C şıkkına bakalım. Oynayıp durmuştu. Arkadaşlar oldu bitti eylemleri adı verilir. Fakat kitaplarda pek e, adından söz edilmez. Dolayısıyla oynayıp durmuştu birleşik olarak kabul ediyoruz. Doğrudur. Sanatçımızın kendini bulmaya çalışan ancak bir türlü bulamayan sesiydi. Bakın arkadaşlar cümlenin öğelerini anlatırken sizlere şunu söylemiştik. Dedik ki isim tamlamaları ve sıfat tamlamaları ek eylem alarak yüklem olur. Bakın burada da dolayısıyla sıfat tamlaması ek eylem alarak yüklem olmuştur. Doğrudur. Bakın sohbet ederdik. Arkadaşlar sohbet etmek bir deyimdir ve dolayısıyla birleşik sözcük olarak kabul edilir. Nasıl sohbet ederdik sorusuna bakın tatlı tatlı cevabını verdiği için bu da zarf tümleci olur. O halde doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. Bakalım şurada da bir sorumuz varmış. Arkadaşlar bakın bu sorulara şöyle size burada bir not vereceğim. Bu notu asla unutmayınız. Bakın eğer özne ve yüklemden oluşmuştur diyorsa aklınızın bir ucuna yazın. Şunu unutmuyorsunuz. Ne diyorsunuz? Diyorsunuz ki özne ve yüklemse ben yüklemi isim midir değil midir ona bakacağım. Yüklem isim mi değil mi? İsim mi değil mi? Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Eğer yüklem isimse yüzde doksan dokuz diyorum iki ögeli bir cümledir. O halde ben doğrudan nereye bakacağım? Yüklemi isim olan cümlelere bakacağım. Ve tabii bakın özne diyorsa size bir hatırlatma daha yapayım arkadaşlar. Şuraya dikkat etmeniz lazım. Virgül. Virgülün görevlerinden bir tanesi nedir? Özneyi ayırmaktır. Önce bakın e, yüklemlere bakalım. Katılacak. Bak ben bunu elerim. Gidecekmiş. Bunu elerim. Çünkü arkadaşlar nedir bu? Fiil cümlesidir. Bak bil, biliniyormuş. Bu da fiil cümlesi. Bu da gider. O halde kaldı iki tane seçeneğimiz. Peki hayatta en kıymet verdiği, yokluğunda acısını derinlerinde yaşadığı kişi annesiydi. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın. Peki vurguluyoruz. Bakın bu da gider sevgili arkadaşlar. Vurgulamak da fiildir. Gider. O halde sevgili arkadaşlar biz cevabımızın Diyarbakır olduğunu söyleyebiliriz. Peki geldik bir diğer soru. Ne diyor bu soruda? Aşağıdaki atasözlerinden hangisi ne neyi sorularına cevap verir? Arkadaşlar bize neyi söylüyor? Eğer i belirtme durumu ekini almışsa biliniz ki bizden nesneyi istiyordur. Peki seçeneklerimize bakalım. Acıyı, acı acıyı bastırır. Bastırır yüklem. Neyi bastırır? Acıyı bastırır. Bakın neyin sorusuna cevap verdik mi? Verdi. Peki burada var arkadaşlar. Su sancıyı bastırır. Bakın yüklemleri ortak sıralı cümle kullanılmış. Peki sancıyı bastıran ne? Su. O halde arkadaşlar ne sorusuna da cevabımızı verdi mi? Öyleyse A seçeneğimiz doğru cevap olur mu? Diğer seçeneklere bakmaya ihtiyaç bile duymuyoruz. Peki bir diğer soru. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin herhangi bir ögenin açıklayıcısı olmayan bir ara söz? Arkadaşlar biliyorsunuz ara sözler iki virgül ya da iki kısa çizgi arasında gösterilir. Bakalım var mı? Şurada iki tane kısa çizgi var. Peki arkadaşlar fırlatmıştı yüklem.
Kim fırlatmıştı? Dayım. Ne zaman? Çocukluğumda. Dolaylı tümleç mi? Peki arkadaşlar. Çocukluğumdayı görme. Dün gibi hatırlıyorum. Bakın şu çocukluğumdayının herhangi bir açıklaması yapılmış mı? Yapılmamış. O halde cevabım A seçeneğidir. Peki diğer seçeneklere bakayım. Sınıftaki birkaç kişi. Peki arkadaşlar. Peki bu duruma itiraz bile etmemişti. İtiraz bile edememişti yüklem. Kim? Sınıftaki birkaç kişi. Peki birkaç kişinin üstünü kapat. Kim itiraz edememişti? Tembel olanlar. O halde bu açıklamasıdır. Peki sana dedi dolaylı tümleç mi arkadaşlar? Bakın arkadaşıma dedi, burada da dolaylı tümleç var. O halde iki tane virgül arasında olduğu için bunun da açıklayıcısı olduğunu görmüş olduk. Bak Salih'i belirtili nesne değil mi arkadaşlar? Peki burada da ihali mi var? Evet, orada da belirtili nesne var. Ömer Seyfettin özne mi arkadaşlar? Bakın peki kim söz eder? Edebiyatımızın önemli öykücüsü. Bunu görme. Kim söz eder? Ömer Seyfettin. O halde burada da arkadaşlar öznenin açıklayıcısı var. Öyleyse cevabımızın A şıkkı olduğunu görmüş olduk. Peki sevgili arkadaşlar, farklı bir öğe vurgulanmıştır. Bakın fiil ve isim cümlelerinde olmak üzere arkadaşlar ikiye ayrılır. İsim cümlelerinde unutmuyorsunuz, vurgu her zaman yüklemdedir. Vurgu neredeymiş arkadaşlar? Yüklemde. Peki fiil cümlelerinde arkadaşlar vurgu nerede olur? Yüklemden önce gelen, yüklemden önceki ögededir. Peki ögededir. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım, diyor ki farklı bir öge vurgulanmıştır. O halde önce yüklemleri bulalım. Bulduk arkadaşlar. Yüklemleri bulalım. Peki bakın. Şimdi sevgili arkadaşlar çok sevindi. Ne kadar? Bunun zarf olduğunu gördük mü? Çünkü ne kadar sorusuna verilen cevap zarftır. Güncel kitapları satın almak için ben de buraya arkadaşlar bakın E, D, den halini alan sözcüğün dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcısı olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Bakın burada dolaylı tümleç vurgulandı. Şimdi durur. Yüklem. Peki nasıl durur? Kale gibi durur. Arkadaşlar burada da zarf tümleci var mı? O halde bizim doğru seçeneğimizin E şıkkı olduğunu gördük. Peki devam edelim. Diğerlerine bakmakta fayda var arkadaşlar. Daha bir yakınlaştırır. Nasıl yakınlaştırır? Bakın nasıl sorusunu soru, sorarız ve bize durum zarfını verir. O halde bu da gider arkadaşlar. Bak görmüştüm. Nasıl görmüştüm? Daha iyi görmüştüm. Bunun da zarf olduğunu gördük. O halde cevabımız nedir arkadaşlar? E seçeneğidir. Tabii size şurada bir e, vurgu yapmam lazım arkadaşlar. Uyarı. Eğer fiil cümlelerinde bakın fiil cümlelerinde tamam mı? Fiil cümlelerinde yüklemden önce herhangi bir öğe yoksa Herhangi bir öge yoksa arkadaşlar, öge yoksa vurgu yüklemdedir. Vurgu nerede arkadaşlar? Yüklemdedir. Yüklemde. Örnek verelim bak. Geldi, geldi kapıma dün gece dedik arkadaşlar. Dün gece. Şimdi bakın geldi yüklem değil mi? Peki fiil midir? Evet. Arkadaşlar geldiden önce herhangi bir öğe var mı? Yok. O halde hemen şunu işaretliyorum ve vurgu buradadır diyorum, unutmuyorsun. Aman ha sevgili arkadaşlar, buna dikkat ediyorsunuz. Peki geldik şuraya. Bakın belirtili nesne. Arkadaşlar belirtili nesnenin soruları neydi? Kimi neyi sorusu. Doğru mu? Kimi ve neyi sorusu. Zarf tümleci neydi? Genellikle arkadaşlar ne zaman ve nasıl sorularına bakarak cevap buluruz. Zaten yükleminde sorusu yoktu. Tabii şunu unutmuyorsunuz. Bakınız yüklem isim cümlelerinde ek eylem alırdı. Fiil cümlelerinde ise sevgili arkadaşlar ne yapardı? Evet. Şahıs eklerini ya da arkadaşlar zaman eklerini ya da dilek tasarlama kiplerini alarak yüklem olurdu. Peki A şıkkına bakalım. Birkaç yılımı geçirdiğim bu şirin Anadolu kasabasında. Şimdi arkadaşlar bakın kasabasında diyor. Yer tamlayıcısı var. Dolaylı tümleç, o halde A şıkkı olmaz. Yani bir olmaz. Peki ikiye bakalım. O dönemin sıkıntılarını yaşamış ve eserlerinde işlemiş Dadaloğlu'nu. Arkadaşlar bakın burada i eki mi var? Yani belirtme durum eki var. Belirtme durum eki olduğu için ben buna nesne diyorum. Peki bakalım. Ele almak sevgili arkadaşlar bir deyim mi? Yüklem. Evet deyimdir. Peki nasıl ele almış? Değişik bir bakış açısıyla. Bakın nasıl sorusuna verilen cevabın zarf olduğunu biliyor muydum? Bakın biz ne dedik? Nasıl ya da ne zaman sorularına genellikle cevap verir. O halde arkadaşlar doğru seçeneğim B seçeneğidir ya da ikidir. Peki geldik bir diğer soruya sevgili arkadaşlar. Bakın diyor ki özne ve yüklemden oluşmuştur. Şimdi sevgili arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz. Özne ve yüklemden oluşmuştur diyorsa fiil cümlelerini öncelikle eleyiniz. Ki bu size hızlı bir şekilde soru çözdürecektir. Bakın gelmişti yüklem. Eledim arkadaşlar. Satılık isimdir. Bu kalsın burada. Değil isimdir sevgili arkadaşlar. Bakın düşünmüştü fiildir. Dolayısıyla bunu da elerim. Ve yapacaktı fiildir sevgili arkadaşlar. Bunu da elerim. Şimdi bana ne diyor? Özne ve yüklemden oluşmuştur. Hatırlayın virgül nedir sevgili arkadaşlar? Virgül neyi ayırırdı? Görevlerinden bir tanesi özneyi ayırmaktı. Peki bakalım var mı burada? Ama bakın şunu da unutmuyorsunuz. Eş görevli sözcükleri de ayırır. Aklınızın bir ucuna yazıyorsunuz. Bakın satlıktı yüklem. Hadi bakalım.
Siyah renkli iki kapılı döşemeleri de yeni değişmiş iki bin beş model bu araba. Arkadaşlar buraya kadar bakın özne olduğunu gördük mü? Virgül kullanılmamış. Eğer özne ile yüklem arasında birden çok öğe girseydi virgül ne yapardı arkadaşlar? Özneyi ayırırdı. Satlıklı yüklem. Satlık olan ne? Siyah renkli iki kapılı döşemeleri de yeni değişmiş iki bin beş model araba. O halde doğru seçeneğimizin beş şıkkı olduğunu görüyorum ve zaman kaybetmeden bir diğer soruya geçiyorum. Arkadaşlar soru özneyi buldurmaya yöneliktir diyor. Peki öznenin iki tane sorusu vardı. Kim ve ne sorusu doğru mudur arkadaşlar? Peki. Şimdi bakalım. Burada mi sorusu var. Ben bunu direkt elerim arkadaşlar. Dolayısıyla burada da mi sorusu var. Ben bunu da elerim. Evet bakalım. Bize de haber vermediniz. Neden? Arkadaşlar neden, niçin anlamında olduğundan zarf tümleci değil midir? Ben bunu da elerim. Peki çoluk çocuk sıkıntısından ne zaman arkadaşlar, ne zaman da zarf tümleci değil midir? Ben bunu da elerim. Evet arkadaşlar doğru seçeneğimiz B. İşte bu kadar kolay. Peki dün akşam bu verimli tarlaları, tarlaları kimler yakmış? Peki onlar diyebilir miyim? Evet bak bu soruyu sana şöyle de sorabilir. Diyebilir ki aşağıdaki verilen sorulardan hangisinin cevabı zamirdir? Bakın arkadaşlar zamir oldu mu? Harikasınız. Peki bir diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar vurgulanan öğe zarf tümlecidir. Şimdi zarf tümleci hangi sorulara cevap verirdi? Genel anlamda ne zaman, nasıl, niçin, ne kadar ve benzeri sorulara cevap verirdi. Peki arkadaşlar bizim öncelikle yapmamız gereken şey yüklemi bulmak. Peki bakın bekledi yüklem. Diğer kalemi kullanalım. Bekledi yüklem. Şimdi sevgili arkadaşlar eğer yüklemden önce I, I, U, Ü ekini alan bir sözcük varsa biliniz ki ne vurgulanmıştır? Nesne vurgulanmıştır. O halde bu gider. Peki bekledi yüklem. Bakalım kim bekledi? Yaşlı kadın. Arkadaşlar kim sorusuna verilen cevabın özne olduğunu biliyor muyum ben? O halde bu da gider. Devam edelim. Bekledi. Peki arkadaşlar ne kadar bekledi diye bir soru sorarsam cevabımın zarf olduğunu biliyor muyum? Evet harikasınız. Bakın saatlerce bekledi ve dolayısıyla arkadaşlar bunun da zarf tümleci olduğunu gördüm. Peki devam edelim. Diğer seçeneklere de bakalım. Bakın önünde arkadaşlar E, D, den ekini alan sözcükler dolaylı tümleç olur. Yer tamlayıcısı olur. O halde bunun da dolaylı tümleç olduğunu gördüm ve bunu da eliyorum arkadaşlar. Bekledi yüklem bakın D ekini almış. O halde bu da gider. Doğru seçeneğimin Diyarbakır yani D seçeneği olduğunu görmüş oldum. Arkadaşlar nesnenin açıklayıcısı. Yani bize ne diyor? Ara söz diyor. Peki arkadaşlar ara söz benim neye ihtiyacım var? Ya iki tane kısa çizgiye ya da iki tane virgüle ihtiyacım var.
Peki sevgili arkadaşlar, dolaylı tümleç olsaydı eğer E, D, den alırdı. Nesne olduğu için I, I, U, Ü ekini alacak. Çok güzel arkadaşlar. Devam edelim. Peki bakın iki tane virgül var. Bakın E ekini almış, E ekini almış. Bunun dolaylı tümleç olduğunu doğrudan söylerim ve giderim arkadaşlar. Peki akşama doğru ne zaman sorusuna cevap verecektir. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için sevgili arkadaşlar buna ben ne diyorum? Zarf diyorum. Bunu da geçtim. Bakın sevdiklerini i. Arkadaşlar ne dedik? I, I, U, Ü ekini alırsa nesne olur, doğrudan e, işaretliyorum. Şimdi bakın Diyarbakır'a diyebilirsiniz arkadaşlar. Orada da I eki var. Ama şuraya bakın, burada I eki var mı? Yok. Ki arkadaşlar annemin halası dedik. Buradaki I eki iyelik eki olur. Unutmuyorsun. Burada özne oldu gitti arkadaşlar. Annemi, babamı, abimi dün akşam yemeğe çağırdım. Bakın burada ne yok arkadaşlar? Ara söz yok. Annemi, babamı, abimi. Bakın nesneleri sevgili arkadaşlar ne yapmış? Ayırmış. Yani eş görevli öğeleri ayırmış arkadaşlar. Eş görevli öge. Peki sevgili arkadaşlar, bir diğer sorumuza geçiyoruz. Şurada demiş ki hangi öge yoktur? Arkadaşlar edat tümleci, edat tümleci şöyle yapıyorum. Kimle ve neyle sorusuna cevap verirdi. Dolaylı tümleç E, D, den ekini alan sorulardan oluşurdu arkadaşlar. Nesne üçe ayrılırdı. Kimi, neyi ve ne sorusuna cevap verirdi. Özne ise arkadaşlar kim ve ne sorusuna cevap verir. Zarf tümleci nasıl, ne zaman ki genellikle arkadaşlar bu iki soruyla bulursunuz. Niçin, ne kadar, neden gibi soruları da e, bulabilirsiniz tabii. Peki hemen soruya dönelim. Görmüştüm yüklem. Peki arkadaşlar bakın bakarken zarf fiil eki mi var? O halde ben doğrudan doğruya zarf tümlecini eliyorum arkadaşlar. Bakın nasıl bakmıştı? Dalgın dalgın diyorum. Çok güzel. Bakın burada dolaylı tümleç mi var? Kim görmüştü? Ben. Arkadaşlar kim sorusuna verilen cevabın özne olduğunu biliyor muyum? Zarf tümlecini eliyor muyum? Peki devam edelim. Turgut Bey kimi sorusuna cevap verdi. Kimi sorusuna cevap verdiği için nesneyi eliyorum arkadaşlar. Peki geçen gün alışveriş merkezinde nerede arkadaşlar? Alışveriş merkezinde nerede sorusuna cevap verdi. Bunun da dolaylı tümleç olduğunu gördüm. O halde doğru seçeneğimizin C şıkkı olduğunu gördük. Geldik şuraya arkadaşlar. Diyor ki Sorusuna verilecek cevap hangi öğedir? Arkadaşlar yüklemden önce hangi soru gelmiş? Kim sorusu. Peki kim sorusunun ben özne olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. O halde arkadaşlar hiçbir şey yapmadan doğrudan A seçeneğini eliyorum ve bir diğer sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar demiş ki vurgulanan öğe belirtili nesnedir. Şimdi yükleme bakalım arkadaşlar. Çiziyor. Peki güçlü bir tutkunun resmini çiziyor. Peki sevgili arkadaşlar neyi kimi sorusuna verilen cevap dolaylı tümleç değil, e, pardon belirtili nesne değil mi? Evet. Yüklemden önce mi gelmiş? Vurgulanan öğe belirtili nesnedir. Devam edelim arkadaşlar. Edat tümleci özneden sonra gelmiştir. Bakalım. Şimdi virgül var. Virgül olan yerde sevgili arkadaşlar biz ne dedik? Dedik ki orada özne vardır. Son dönemdeki yapıtlarında insanların görünmeyen yüzlerini ortaya çıkaran Sabahattin Ali özne mi? Evet. Peki özneden sonraki öğeye bakalım arkadaşlar. Bu kitabında burada D D mı var? Peki D D olduğu zaman sevgili arkadaşlar E hali, D hali, den halini alan dolaylı tümleç olur muydu? Bakın doğru seçeneğimiz bu. Çünkü edat tümleci olabilmesi için kimle ve neyle sorusuna ne yapması lazım? Cevap vermesi lazım. Peki geldik C seçeneğine. Yüklem çekimli bir eylemdir. Arkadaşlar unutmuyorsunuz, bütün fiiller çekimli eylemdir. C şıkkını eliyoruz. Belirtili nesne söz öbeği şeklindedir. Arkadaşlar söz öbeği nedir? Birden çok sözcükten oluşması demek ve dolayısıyla güçlü bir tutkunun resmini çiziyor demek. Evet. Dolaylı tümleç sıfat tamlamasından. Arkadaşlar bakın bu kitap hangi kitap? Bu kitap. Bakın burada sıfat tamlamasıdır. Öyleyse bu seçenekte gider. Doğru seçeneğimizin B şıkkı olduğunu gördük. Arkadaşlar taktiklere lütfen dikkat ediyoruz. Peki sağlamıştır yüklem. Bakın yüklemimizi bulduk. Ben soruda ne istediğini bilmiyorum. Bakalım öğelerini bulalım. Öğelerini bulalım. Bilim alanında her geçen gün bir başkası çıkan yeni buluşlar. Özne mi arkadaşlar? Peki devam edelim. Olaylara farklı bir açıdan bakabilme imkanı sağlamıştır. Neyi sağlamıştır? Arkadaşlar neyi sorusunun nesne olduğunu biliyor muyum ben? Evet biliyorum. O halde doğrudan bakalım arkadaşlar. Bu oyunda bakın dolaylı tümleçtir, doğrudan eliyorum. Peki burada da arkadaşlar dolaylı tümleç var. Bunu da eledim. Bakalım herhangi bir gazetede bir şiirimin yayımlanması bilincimi yeniden canlandırıyor. Arkadaşlar canlandır canlandıran ne? Yayımlanması. Özne mi? O halde arkadaşlar ben bunu da eledim. Karşılaştırmalı edebiyat bilimi. Eleştiri ruhunu. Bakın arkadaşlar burada nesne var. O zaman bu da gider. O halde sevgili arkadaşlar nesne olarak doğru seçeneğim Diyarbakır olur. Unutmuyorsunuz. Sevgili arkadaşlar cümlenin öğeleri sorusuyla, soru çözümüyle sizlerle olduk. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.